Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben bugün ıspanak yemeği yapacağım. Şöyle iki buçuk kilo ıspanak doğradım. Suyun içerisine aldım. Bir yıkadım. Tekrar bir daha suya koydum. İyice taşı, kumu çıksın. Ee, ıspanak ne kadar çok yıkanırsa o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Ee, iki buçuk kilo ıspanak. Burası iş yeri olduğu için çok yapıyorum arkadaşlar. Burada da soğanlarım var. Şöyle iki büyük baş soğan, bir baş sarımsak rendeledim. Bir havuç, bir de patates. Bunları da rendeleyeceğim. Önce sarımsakla soğanı tencereye alayım. Bunlar kavrula dursun. Şöyle bir su bardağı burgul var. Tuzum var. Ve salça var. Şöyle iki parmak aşağıya da sıvı yağ. Tencereye onu da aldım. Soğan orada kavrulsun. Havucuna patatesi de rendeleyeyim. Havuç patates çok güzel yakıştığı için ıspanağa ben her zaman koyuyorum. Hem böyle özleştiriyor hem de yeşil olduğu için bu güzel güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Şöyle. Sarımsağını da şimdi koymamın sebebi yoğurduna katmıyorum sarımsak. Hani kokmasın. Burası iş yeri olduğu için yemeğe koyuyorum. Pişiyor. Havucuna şey de tamam. Rendeledim. Soğan burada kavrulsun. Ben ıspanakları tekrar bir daha yıkayayım. Ee, ıspanakları yıkarken tam yedi su yıkıyorum. Çünkü hiç taş kalmasın. Böyle taş dişime falan değdiği zaman hiç sevmiyorum arkadaşlar. Onun için çok yıkıyorum. Burgulu da yıkayacağım. Şöyle soğanın içerisine iki baharat kaşığı tuz attım. Tuzuna kavrulduğu zaman soğan daha çabuk karamelize oluyor.
Soğan kavruldu, pembeleşti arkadaşlar. Şimdi salçasını aldım. Şöyle bir dolu kaşık salça. Bunu da iyice kavuracağım. Havucuyla patatesi de aynı şekilde kavuracağım. Bunları da alayım içerisine. Beraber kavrulsun. Sonra ıspanaklar yıkandı zaten. Süzülüyorlar. Aldım süzgece. Havuç biraz kavrulsun, rengi çıksın. Sonra ıspanağı içerisine ilave yapacağım. Kuzu ıspanak bu arada. E, kuzu ıspanak böyle enli yapraklı olur. Az böyle sert olur. E, o ıspanak güzel olur. O ciliz sapı ince uzun olan pek güzel olmuyor. Kuzu ıspanak pek güzel oluyor. Alırken kuzu ıspanak diye alın arkadaşlar. Havuç patates de kavruldu. Şimdi ıspanağı böyle içerisine alıyorum. Bir sepetini bir aldım içine. Bir sepet daha var. Bu biraz e, terleme olsun. Aşağıya doğru insin arkadaşlar. Öbürünü öyle üzerine boşaltacağım. Çünkü almaz tencere. Onun için biraz bunu kavurayım. İkinci sepeti de içerisine alıyorum. Çok güzel bir ıspanak arkadaşlar. Ki baharat kaşığı tuz atmıştım. Şöyle bir buçuk daha attım. Şimdi bu bunu terletir. Çeksin, ben burgulunu yıkayayım. Burgulu da üzerine alayım.
Bulguru da aldım üzerine, şimdi pişsin. Ispanağım pişiyor arkadaşlar. Çok da güzel kaynıyor. İlk defa karıştırıyorum. Hiç karıştırmadım. Kendi suyuyla. Şimdi altını kısacağım. Sade bir iki bardak su koydum. Fazla koymadım. Şimdi altını kısacağım. Kısık ateşte. Ispanak fazla piştiği zaman böyle e, çok güzel olmuyor. Biraz canlı kalacak. Kısık ateşte bir on dakika kaynadım, tamam. Ispanağım pişti arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Suyunu falan çekti kısık ateşte. Şöyle tabağa da koyayım. Yoğurt koymayacağım. Sıcak olduğu için. E, servis sırasında yoğurdunu koyacağım. Patates, havuç çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz, nefis oldu. Salçayı fazla koymam. Bu renk olur. Çünkü çok salçayı kaldırmıyor ıspanak. Onun için kanalımda kalırsanız, sonuna kadar da izlerseniz desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız çok memnun olurum. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.